Allah hayırlı uğurlu etsin. Solhan'ımıza, Bingöl'ümüze, bütün memleketimize hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne güzel.
Bunlar tamamen bayanların el emeğiyle yapılmış yüzen ada ile ilgili eserler efendim.
Ne güzel. Ellerinize sağlık. Yüce Yaradan'ın bize bahşettiği güzelliklerden bir yer, Yüzen Ada. Bu köyümüzde olabilir, bu ilçemizde olabilir ama esasında bütün insanlığın malı. Bu bölgelerimizin, Solhan'ımızın, Bingöl'ümüzün kalkınması için, gelişmesi için yine el birliği içinde, akıl birliği içinde hareket edeceğiz. Özellikle şunun da altını çizmek istiyorum. Geçmişte Bingöl'ün turizm potansiyelini yeterince değerlendiremedik. Niye değerlendiremedik? Bir taraftan bu altyapılarımız, tanıtımlarımız yeterli değildi. Diğer taraftan da huzur ortamı yoktu. Bunu kabul edelim. Huzurun olmadığı yerde turizm olmaz. Huzurun olmadığı yerde arzu ettiğimiz ölçüde gelişme olmaz. Şimdi çok şükür bakın bir huzur ortamı var. Aylardır bir rahatlama var. Hepimiz bunun için gerçekten büyük sevinç duyuyoruz. Ve bu huzur ortamını, bu çözüm ortamını el birliğiyle desteklememiz lazım. Bunu bozanlara da müsaade etmememiz lazım. Provokasyon yapanların provokasyonlarına gelmememiz lazım. Kardeşliğimizi, huzurumuzu, birliğimizi her şeyin üstünde tutmamız lazım. Bu olduğu sürece, huzur olduğu sürece Bingöl'de her şey olur. Yüzen adalarımız gibi kaplıcalarımız da var. Güneşin doğuşu var. Karımız var. Kışın çok güzel kayak imkanlarımız var. Şimdi Haserek Dağları'nda çok güzel bir tesis de bitmek üzere. Diğer taraftan yaylalarımız var. Tabiat güzelliklerimiz var. Bütün bunları değerlendirmemiz lazım.